Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yani Gökçe'nin Eğlence Dünyası'na. Ben Gökçe'nin Eğlence Dünyası'ndan Tarçın arkadaşlar. Uy. Ben Gökçe'nin Eğlence Dünyası'ndan Tarçın arkadaşlar. Arkadan da ses geliyorsa çok özür dilerim. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu videoda ne mi yapacağız? Gördüğünüz gibi burada bir kalem kutumuz var. Kalem kutunun içinde diyeceksiniz ki kalem, silgi, makas falan vardır. Hayır, ama onlar yok. Bu kalem kutu önünde çok güzel sürprizler var. İçine çok güzel sürprizler koydum arkadaşlar. Şimdi açınca göreceksiniz sürprizleri. Hadi hemen başlayalım. Gene geçeyim ben. Evet arkadaşlar, Tarçın'ın dediği gibi bu kalem kutu, şimdi bu kalem kutunu açacağız. İçine çok güzel gerçekten sürprizler koydum. Yani harika olacak. Hadi bakalım, hemen açalım. Bakın arkadaşlar, içinde bir sürü sürpriz var bakın. Oy, özür dilerim. Hı. Bakın arkadaşlar, içinde bir sürü sürpriz var. Yani şu sakız atıştırmalık. Burada bir toy box var. Yanında sakız var. Arkadaşlar, şu üçünün içinde de Among Us karakterleri var. Among Us oyununu bilenler bu karakterleri de biliyordur. Arkadaşlar, bunun içinde bebek Among Us karakteri var. Bunun içinde baba Among Us karakteri var. Yani baba Among Us karakteri küçük olabilir. Bunun içinde de anne Among Us karakteri var. Anne Among Us karakteri büyük olabilir. O yüzden özür diliyorum. Evet, bu bebek Among Us karakterinin içinden de şey çıkacak. Sürpriz çıkacak. Bir tane Kinder Joy. Daha açmadım bakın. Daha açmadım, oyuncak. Böyle oyuncak. Ve burada da bir tane daha toy box'umuz var. Böyle sürprizlerimiz var. Hadi bakalım açalım. İlk nereden başlayalım? Bence ilk arkadaşlar pembe toy box'umuzdan başlayalım. Hadi bakalım. Pembe toy box'umuzu hemen açalım. Bakalım içine ne çıkacak. Pembenin içinden bir de pembe kutu çıktı. Ay. Yırtamıyorum. Evet. Evet. Evet, açtım. Bakın gördüğünüz gibi. Sakızını şu kenara koyalım. Hadi bakalım. Toyla ve taco. Hemencecik açalım bakalım içinden ne çıkacak.
Bir araba çıktı. Hemen yapmaya çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlardan sonra gördüğünüz gibi telefonumuz. Bakın şimdi bunu buradan, ay. Bakın bunu buradan böyle açtık. Bakın telefonumuz. Çok güzel. Evet, oyuncağımız burada. Tarçın'ın yanında duruyor. Biz paketleri açmaya devam edelim. Evet. Şuraya gelir misin Tarçıncığım? Evet. Burada Tarçın. Evet. Şimdi öbür Toy Box kutusuna devam edelim. Hadi bakalım öbür Toy Box kutusunu açalım. Sapsarı, çok güzel. Sarının içinden de sarı çıktı bakın. <laughs> Ne kadar değişik. Böyle devam ediyoruz. Evet. Açtık paketimizi. Sakızını da buraya koyalım. Evet. Goofy. Ay, Puffy. Ve Toy Boy. Oy, kutusunu yırtmış olabilirim ama. Bunun içinden ne çıktı bakalım. Araba demiştim o telefonu ama araba değilmiş. Da niye çıkmıyor bu ya? Ben o silgi bir şey çıktı ya. Silgili bir şey çıktı bakın. Bir tane maymun bu. Maymun ama çok değişik. Sadece maymun çıktı. Silgi olarak. Bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Bu normal şeymiş işte. Normal maymun. Aa, bundan bir de kolye yapılabiliyor bakın. Hem kolye yapılabiliyor bir de silgi. Evet. Hem kolye yapılıyor hem de silgi bu. Bakın kolye yapmıyor. Diğer oyuncağımız da burada kalsın. Burada Tarçın'ın yanında. Evet. Kutularımızı şuraya koyalım. Şimdi Among Us ailesini sonra mı açsak yoksa Kinder Joy ile mi devam etsek? Hadi bir Among Us ailesini görelim. Hemen açalım. Sonradan kalsın. Tek zaten yumurtamız bu kaldı. Evet.
Şimdi hemencecik açalım. İlk anneden başlayalım. Evet, anneyi çok merak ediyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. O bir kağıt. Bakın. Kağıt. Çok güzel. Bir tane kağıt var. Şimdi bu kağıdı katlanmış arkadaşlar açacağız. Bu arada arkadaşlar ben bu kağıttaki karakteri Among Us karakterini kendim yaptım. Uy, hemen bu hamuru buraya koyalım. Evet, hemencecik açalım. Azıcık şey olmuş, ıslanmış ama. Bakalım. Aa, çok güzel. Çok güzel. Buradaki şeyi anladım arkadaşlar. Zaten ben biliyorum, ben kendim yaptım. Buradaki şeyi onun standı durması için ben stand yapmıştım. Bakın böyle katladığımızda stand oluyor. Ay. Arkadaşlar oyuncu ay, Among Us karakterini çok katladığımız için durmadı oyun hamurunun içinde. Azıcık cıvıklamış. Ama kurur. Kurur ve ayakta durmayı yine başlar. Ama bakın çok güzel. Üstünde gökkuşağından bir şapka var. Yanakları da gökkuşağı. Topuklu ayakkabıları da gökkuşağı. Evet. Bu karakterimiz hemen tarçının yanında dursun. Şurada. Şimdi babayı açalım. Baba da bunun içinde. Yani çok kolay. Ama çocuk arkadaşlar bakın bantlı bebek. Hemencecik. Bir de onun içinden çok güzel sürprizler çıkacak. Yani bir tane sürpriz çıkacak. Ne çıkacak bilmiyorum. Evet, çantayı açtık. Ay, buraya gizlenmiş. Evet, çantamızı açtık. Kapatalım çantayı. Hemen kapattık. Çantamızı hemen şu kenara koyalım. Ve gördüğünüz gibi baba. Hemencecik babayı açalım bakın. Burada sakız duruyor ama neyse. Hemencecik babayı açalım. Aa, babaya bakın. Baba böyle ayıcık ayıcık tacı var. Baba gerçekten ama çok küçükmüş. Hemen babayı da tarçının yanına koyalım. Sakızların üstüne yatıyor. Şimdi bebeği açalım. Hadi açalım bebeği. Bantları. Oy. Bunu ben bantladım. Hemen. Ay, aç aç. Bir sürü bant koymuşum. Aç aç bitmiyor. Elime dolandı. Heh. Tamam. Hadi hemencik açalım. Ups. Özür dilerim. Aç. Aç aç bitmiyor. Evet. İşte açtım. Bakın.
Evet, açtım. Wow! Burada bir slime var. Ama çok kötü şey olmuş. Ve bebek ve bebek. Bakın bebek de standı var. Bakın böyle duruyor. Bebek bakın. Çok tatlı. Bu şey bebeğin emziği. Evet. Bebeği de hemen buraya koyalım. Bebek. Ay, bebek ayakta dur. Heh, durdu. Evet. Bebek de orada. Ali. Evet. 3 Ali. Bir de içinde de Oo. Bu slime kurumuş. Ama niye kurumuş ya? Kurumuş bunun içinde. Çok hava almış. Slime'a bakın. Kapak da çok güzel bir süs olmuş. Hatta o elması da var. Bakın elmas, benim elmas. Aa! Çıktı. Bakın. Şey gibi çıktı. Aa, çok tabak olmuş ya. Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Bakar mısınız? Çok güzel bir tabak olmuş. Bir de simli bir slime arkadaşlar. Çok güzel ama belki simlerini görmüyor olabilirsin. Neyse. Ama çok güzel olmuş. Tabak olmuş. Resmen ya. Kurumuş kurumuş içine tabak olmuş. Arkadaşlar ben bunu minişlerimde kullanırım tabak olarak. Koydum oraya. Aslında o bir slime'mış ama tabak kurumuş tabak olmuş. Neyse. Evet, kabımızı da aldık. Şimdi sürpriz Kinder Joy. Arkadaşlar çikolatasını dolaba koydum. Şunun ezikliğini büzüklüğünü şey yapsak. Ezikliğini büzüklüğünü düzeltip geliyorum. Düzelttim düzeltebildiğim kadar. Hadi açalım. Bu arada ben arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Yani kaşık. Kaşığını çıkartırken şurada bir kesiklik oluştu Magic şeyin altında. Evet, orada bir kesiklik var. Sanki bende olan bir karakterin, yani bende olan o deniz atı şeyinin şeyine benziyor. Deniz atı karakterine benziyor ama inşallah o çıkmaz. Yani üçüncü kez çıkacak. Hemen açalım. Oh, o çıkmadı. Evet. Farklı bir şey bu. Kuş. Kuşlu bir şey. Wow. Burada bir kuş var. Yapılışı da burada. Oh Allah. Özür dilerim. Burada da şey var. Çıkartmalar var. Bir sürü çıkartma var. Bakın upuzun. Bu kadar çıkartma var. Hemen yapılışına bakalım bu kuşun.
Oy. Hemen kuşun yapılışına bakalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bize buradaki çıktı. Ağzı da kocaman. Bakalım. Aa, kuşa takacağız bu ağzı. Sonra ağzını açınca buradaki kağıtları katlanmış olarak göreceğiz. Böyle bir şeymiş. Hemen yapıp geliyorum. İşte karşınızda kuşumuz. Arkadan da ses gelirse özür diliyorum. Ezan okunuyor. Bakın böyle bir kuş. Arkadaşlar yanlışlıkla sticker hiç durmuyordu yerinde. Yani bu yenge sticker'ı ben de buraya yapıştırdım gagasına. Ama istersek de yapıştırabiliriz. Bakın. Böyle onlardan ayırdım ve böyle ayırarak yapıştırabiliriz. Çok güzel. Bundan kitap da olur arkadaşlar. Ben bununla minişlerime kitap yaparım. Ama gerçekten yani bir kitap olur yani. Çok güzel bir kitap olur bundan. Minişlere harika bir kitap. Yani çok güzel olur. Çok güzel bir kitap. Teleferik. Sonra şey var. Çapa var. Burada bir yıldız şey var. Yıldız bir şey. Yıldızla can kurtarma simidi var. Ama çok güzelmiş gerçekten. Evet. Uy. Ups. Takalım. Şunu şey yapmaya çalışıyorum ama neyse. Evet. Böyle. Çok güzel ama gerçekten kitap olur. Evet.